Herkese merhaba. Uzman Doktor Mustafa Güneş ben. Bugünkü kaydımızda size botoksla ilgili bilgi vereceğim. Bildiğiniz üzere botoks, botulinum toksini, Clostridium botulinum diye bir bakteriden elde edilen toksin, yani yılan zehri değil. Aslında botulinum toksini konservelerde, zehirlenmelerde ortaya çıkan bir toksin. 1979'lu yıllarda tedavi amaçlı FDA'dan onay alıyor. 87'li yıllarda da medikal estetikte, yani kozmetikte kullanmaya başlandı. Yaklaşık 30 küsur yüzün üzerindedir. Yüz gençleştirmede kullanıyoruz. Peki bu toksin ne yapıyor? Bu toksinin asıl etkisi ciltte bulunan kas ve sinir kavşağındaki nöromüsküler kavşaktaki blokajı yapıyor. Geçici olarak kas felcine sebep oluyor. Yani bu ortalama 3 ile 6 ay arasında sürüyor. Piyasada aslında botulinum toksinin çok çeşidi yok. FDA onayı alan şu anda 4-5 tane ama Türkiye'de 3 tane bulunuyor. Yani bunların adları Allergan var. Bizde de şu anda elimde o yok ama Dysport var. Bir tane de Dysport. Bir de yeni FDA onayı alan bir de Nabota var. Bunlar haricinde bir sürü onay almayan bir sürü botulinum toksin çeşitleri de var. Marka olarak farklı adda geçen. Peki biz botulinum toksini nerede kullanıyoruz? Esas tedavi amacıyla da kullandığımız var. Bir de kozmetik amacıyla. Kozmetik amacıyla da bahsedecek olursak, evvela ilk başta yüzde dinamik hareketle oluşan çizgilenmelerde, çizgilerde kullanıyoruz. Alın çizgilerinde, kaz ayaklarında, kaş arasındaki 11 çizgisinde sinirlendiğimizde ortaya çıkan çizgi, özellikle burun sırtında çıkan bunny lines dediğimiz tavşan çizgilerinde ve gülerken diş etlerinin ortaya çıkmasından kaynaklı durumlarda çenede portakal kabuğu görünümünde kullanıyoruz. Kadınlarda özellikle köşeli çenelerde diş sıkmaya bağlı veya farklı diş sıkma veya sakız çiğnemeye bağlı oluşan durumlarda kullanıyoruz. Tedavi amacıyla da özellikle diş sıkma tedavisinde çok kullanıyoruz. Migren ve gerilim tipi baş ağrılarında sık kullanıyoruz. Ayrıca el terlemesinde, ayak terlemesinde ve koltuk altı ve bacak arası terlemelerde sık kullandığımız yerlerdendir. Peki biz botoksu nasıl yapıyoruz? Botoksu aslında bize gelirken toz şeklinde geliyor. Biz tozu alıyoruz, sulandırıyoruz belli oranlarda alıp küçük iğnelerle cilt içine, cildin altındaki kasa enjekte ediyoruz. Tabii ki yaparken ufak tefek ağrı oluşabiliyor. Çok minik ağrılar bunlar, tolere edilmeyecek değil. Yani yaptıktan sonra da şişlikler, morarmalar olabiliyor. Geçicidir bunlar. Yani etki olarak da özellikle bazen yani çok sık gördüğümüz göz kapağı düşüklüğü, kaş düşüklüğü olabiliyor ama bunlar geçici olduğu için yani hem sonraki rutuşlarda hem de ekstradan müdahalelerde çok rahat toparlayabiliyoruz. Bunların yanında botoks yaptıktan sonra da önerilerde bulunuyoruz tabii ki hastalar için. Özellikle 5 saat boyunca öne eğilmemeleri, ağır egzersizlerden kaçınmaları ve sıcak ortamlara girmemeleri, sauna, hamam gibi. Bunların yanında o gün yüzüstü yatmaması ve 24 saat boyunca yüzlerini yıkamamalarını öneriyoruz. Tabii ki bunlar Rutin şekilde hem hasta hem doktor hekimi işbirliğinde olunca daha büyük başarı ortaya çıkar. Sürekli yaptığında da botoksun etkisi daha da güçlenir, daha da güzel olur. Yani bıraktığında daha kötüye gitmez bir cilt hiçbir zaman. Cilt kendi kalitesini arttırarak gösterir bunu. Ve 3-6 ayda, yani ortalama 4-5 ayda bir yapmak gerekiyor. Bunların yanında botoksta ekstradan yani kullanmadığımız durumlar özellikle gebelerde, emzirenlerde, kas hastası olanlarda ve bazı ilaç kullananlarda dikkat etmek gerekiyor. Bunlardan sakınıyoruz. Botoksu diğer durumlarda yani 20 yaştan itibaren en sık kullandığımız ve en severek kullandığımız bir medikal estetik işlemidir. Ben teşekkür ediyorum.
Gülen yüzü olan insanlar ve kırışıklığı olan insanları Mustafa Bey'in kliniğine bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Efendim sağlıkla ve güneşle kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.